Ne kadar?
Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Kastamonu. Kastamonu deyince buradaki bir marka var. Tabakoğlu pastırma. Hani pastırma deyince aklına neresi gelir? İlk Kayseri gelir değil mi? Ama herkes Tabakoğlu pastırmanın yani Kastamonu pastırmasının Kayseri'den üstün olduğunu söylüyor. Şimdi ben daha önce denemedim. İçeride tadına bakacağız. Ama önce şu fotoğrafları gördüm. Bir yerde Vedat Milor var. Bir tarafta, bir yerde de Ayhan Sicimoğlu. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Ben Sicimoğlu'cuyum. Hem müzisyen kişiliği hem kendine has karakteriyle böyle bir de yemek yerken hani ikisi de gurme sonuçta. Ya ben değilim gurme ama bu ikisi gurme. Vedat Bey de Ayhan Bey de böyle kendine has aslında durumları var. Kendine has böyle özellikleri var ama Ayhan Sicimoğlu biraz daha böyle işin keyfinde. Biraz daha böyle havasında. Ben de açıkçası idolüm bu taraf. Vedat Bey'i de çok severim. Sürekli takip ederim ama idolüm bu taraf. Şimdi başlayacağız. Bir de aşağı yazın bakalım ikisini deneyenler. Kayseri pastırması mı? Tabakoğlu'nun Kastamonu pastırması mı? Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi Tabakoğlu'na geldik. Sedat abi dakikalardır izliyorum. Arı gibi çalışıyor maşallah. Hiç de boş vakti yok. Böyle boş vaktini bulduğumuz an sohbete başlayacağız. Abi ne bu maşallah ya diyelim.
İşte Kastamonu pastırması eski usul yapılan, doğal şartlarda üretilen bir üründür.
Mesela herkes Kayseri pastırmasını bilir ya. Nedir farkı sizdeki?
Ya şu an bizim sanayileşmemiş bir üründür bu.
Evet.
Eski usul dedelerimizden, babalarımızdan kalan bir imalattır. Pastırma yazları denen dönemde yapılır. Hayvanın kaliteli yerleri kullanılır.
Evet, onu duydum. Yani en iyi etleri buluyormuşsun şehirdeki.
Tabii.
Onları kullanıyormuşsun, onu duydum ben.
Artı bu da bir sanattır. Dededen babadan kalan bir mirastır. Biz bunu doğarken pastırmacı doğduk. O şekilde sürdürüyoruz.
<laughs> Eline sağlık. Vallahi enerjine de sağlık. Çünkü maşallah sabahtan beri izliyorum. Arı gibi çalışıyorsun maşallah.
Vallahi Allah aşkına işlerimiz güzel.
Allah sağlık sıhhat versin.
Senelerdir bu şekilde çalışıyoruz. Müşterilerimiz de memnun. Herkes memnun.
Şimdi arkadaşlarım dedi ki oradan bir karışım al, pideciye götür sana pide yapsın. Doğru mu?
Ya bizim çemensiz pastırmamız vardır. O çemensiz pastırmaya bir miktar soğan katılarak harç hazırlanır.
Evet.
Ve buradan müşteriler alır. Yan tarafta pideci fırını vardır. Orada yapılır.
Eline sağlık. Anlatımın için teşekkürler.
Afiyet olsun efendim.
Pastırmanın kilosu ne kadar?
Pastırma şu an 160 lira efendim.
160 lira. Tamam. Şöyle gösterelim.
Pastırma böyle bu şekil ince ince doğranır.
Görelim şimdi.
Bunlar sırt pastırmadır.
Sırt.
Evet.
Hı hı.
Katkısız, hiçbir katkı maddesi kullanılmaz.
Zaten baktığınız zaman mermer gibi yapısını göreceksiniz.
Tabii tabii, buyurun.
Bu da etin kalitesinin nereden kullanıldığını gösterir az çok. Ona göre de dediğim gibi en son pastırmamızı da elimize alacağız ama öncelikli hedefimiz pide. Teşekkürler.
Pideyi istersen harç hazırlayalım.
Tamam.
Hazırlarken görün.
Sağ olun.
Ne kadar?
Şimdi burada incecik pastırma kesiliyor. Ardından birazdan gireceğiz. O pide harcını hazırlayacağız. Ardından fırına gideceğiz. Bu çemensiz pastırmamız.
Evet.
İçine soğan koyuyoruz.
Baharat.
Sonra ben pideciye mi gidiyorum?
Karıştırıyoruz.
Ne kadar bunu? Başladık bak, çekiyoruz. Ne kadar bunun ücreti?
17 lira.
17 lira, tamam. Şimdi soğanla geliyor. Eski usul. Şimdi biz de pideciye gideceğiz. Bunu pide haline getireceğiz.
Bir de siyasimiz var 20 lira.
Toz biberi biraz daha fazla olabilir.
259 lira. Siz bunları sepete koyalım yine.
Teşekkür ederim.
Burada derken yapıverelim biz yani.
Eline sağlık. Verdiğim bilgiler için de teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben orada gideceğim.
Şimdi pastırmayı aldık. Hemen yan tarafında kaya pide kebap var. Karışımımızı vereceğiz. Bize pide haline getirecekler. Kolay gelsin. Şöyle biz verelim size. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu eski bir kültür herhalde burada.
Evet.
Pastırmacıdan alıyoruz, pideciye getirip pide haline getiriyoruz.
Burada yapıyoruz.
Biz yukarı mı geçelim?
Üst katımız müsait. Teras katımız da var.
Tamam. Ve Kastamonu'da yemelere içmelere devam ediyoruz. Pastırmamızı aldık, iç harcımızı aldık, getirdik. Burada Kaya Pide'de pide haline getirdiler. Teşekkür ederiz. Yanında da böyle bol köpüklü köy yoğurduyla yapmış ayranları var. Burada şimdi Karadeniz'de bir sürü yerde pide yedik ya. Bu pide biraz daha farklı, kapalı bir pide. İçine koyduğumuz malzeme pastırma ve o malzemeden iki tane pide çıkmış. Hemen şöyle dürüm yapıp mı yesem ya, dürüm yapıp yesem, koparsam mı? Çok sıcak bu arada. Şöyle içini göstereyim. Zaten malzeme harcını gördünüz. Bu şekilde oluyor. Böyle pide gibi değil de biraz daha börek gibi olmuş. Bence az soğan kattırıp o iki kişilik malzemeyle tek pide yaptırırsanız daha lezzetli olur. Böyle açıkçası o pastırmanın lezzetini falan çok bastırmış oluyor oradaki soğan. Soğan dediğim gibi minimum yaptırın. O iki kişilik malzemeyi de tek pide de yapmalarını söyleyin. Daha da lezzet artacaktır. Böyle açıkçası biraz soğanlı bir şey gibi oluyor. Soğanlı börek gibi oluyor. O pastırmanın lezzetinin önüne geçmiş soğan.
Aynen. Ama burada adet böyle ama dediğim gibi siz kendinize bu şekilde değiştirebilirsiniz. Bence de öyle yapmak daha iyi olabilir. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım şu köpüklü ayranımı içerek. Hafif ekşi köy yoğurtlarına bayılıyorum ya. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi biz yavaş yavaş böreğimizi bitireceğiz. Daha doğrusu pidemizi bitireceğiz. Ardından Kastamonu'nun o güzel lezzetlerinin tadına bakmaya devam edeceğiz. Burada videoyu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız abone ol tuşu şurada aşağıda. Yeni sofralarda görüşmek üzere. Aynı sofralarda birlikte olmak ümidiyle sevgiyle kalın.
Ne kadar?
Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Kastamonu. Kastamonu deyince buradaki bir marka var. Tabakoğlu pastırma. Hani pastırma deyince aklına neresi gelir? İlk Kayseri gelir değil mi? Ama herkes Tabakoğlu pastırmanın yani Kastamonu pastırmasının Kayseri'den üstün olduğunu söylüyor. Şimdi ben daha önce denemedim. İçeride tadına bakacağız. Ama önce de şu fotoğrafları gördüm. Bir yerde Vedat Milor var. Bir tarafta, bir yerde de Ayhan Sicimoğlu. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Ben Sicimoğlu'cuyum. Hem müzisyen kişiliği hem kendine has karakteriyle böyle bir de yemek yerken hani ikisi de gurme sonuçta. Ya ben değilim gurme ama bu ikisi gurme. Vedat Bey de Ayhan Bey de böyle kendine has aslında durumları var. Kendine has böyle özellikleri var ama Ayhan Sicimoğlu biraz daha böyle işin keyfinde. Biraz daha böyle havasında. Ben de açıkçası idolüm bu taraf. Vedat Bey'i de çok severim. Sürekli takip ederim ama idolüm bu taraf. Şimdi başlayacağız. Bir de aşağı yazın bakalım ikisini deneyenler. Kayseri pastırması mı? Tabakoğlu'nun Kastamonu pastırması mı? Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek.